Herkese merhaba, Galatasaray hakkında her şeyi bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Zaniolo, İtalya'dan Türkiye'ye geçiş yapıyor ve Galatasaray'da yeteneklerini geliştirmeyi ve takımın başarısına katkıda bulunmayı umuyor. Türk takımı, genç İtalyan yeteneğinin gelişine sevinçle karşılıyor ve onun sezon içindeki hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olmasını umuyor. Galatasaray'a geçiş, Zaniolo için yeni bir fırsat sunuyor. O yeni takımına entegre olmayı ve oynamaya başlamayı sabırsızca bekliyor. Ayrıca, yeni takımıyla birlikte profesyonel olarak daha da gelişmeyi ve oyununu geliştirmeyi umuyor. Galatasaray taraftarları, Zaniolo'nun gelişine sevinçle karşılıyor ve genç yetenekçinin yakında hareket halinde olmasını bekliyorlar. Birçok kişi, o takımın gelecek sezon başarısının anahtarı olacağına inanıyor. Özet olarak, Zaniolo'nun Galatasaray'a transferi futbol hayranları için önemli bir haberdir ve İtalyan oyuncunun yeni bir yolculuğunun başlangıcını işaret eder. Şimdi, o yeni takımıyla nasıl gelişeceğini görmeyi beklemek gerekiyor.